Merhaba çocuklar. Bugün sizinle matematik dersimizden kesirleri işleyeceğiz. Bir varlığın kendisine bütün diyoruz çocuklar. Kesirler konusunda bir varlığın hepsine, tümüne bütün diyoruz. Bak, karpuzun tümü bütün. Bir bütünün iki eş parçasından her birine yarım denir. Karpuzu ortadan ikiye böldüm. Yarım ve diğer yarım. Adı üzerinde iki eş parça çocuklar. Bunu unutmuyoruz. İki eş parça. Şimdi bunu meyveler üzerinden bir görelim. Bu çocuklar bir portakal. Tam iki ortadan ikiye böldüm ve iki tane yarım. İki eş parça, iki yarım. Tekrar birleştirdiğimde bir bütün. Yine sağlıklı meyvelerimizden bir tanesi de elma. Şimdi bu bir bütün. Bunu bıçakla ortadan ikiye bölüyorum. İki eş parça çocuklar. Ve bu iki yarım, bir yarım, diğer bir yarım. Tekrar birleştirdiğimizde iki, bir bütün olur. Tabi bu bıçakla kesme işlemi kesinlikle çocuklar biz yapmıyoruz. Biz büyüklerimize bırakıyoruz. Çünkü bıçakla oynamak tehlikelidir. Ve meyve yemeyi asla ihmal etmiyoruz. Şimdi bu konumuza örneklerle devam edelim. Çocuklar, ben kaba taslak çizimler yapacağım. Örneğin bu bizim bir topumuz olsun. Bu bir bütün. Bu topu tam ortadan ikiye böldüm. Bir parçası bu tarafta kalıyor. Diğer bir parçası da bu. İki eş ne oluyor? İki eş parça. Bu bir yarım. Bu da diğer yarım. Bu iki parçayı yarımlar tekrar birleştirince ne olur? Bir bütün oluşturur.
Peki çocuklar, bize örneğin şöyle verilmiş. Yine birkaç tane top daha çizeceğim. Ya da çember. Çocuklar, bunları ikiye böleceğiz. Bakalım hangileri bütün yarımdır, hangileri kesirdir ya da kesir değildir. Çocuklar şuna dikkat edin. Bunu tam ortadan böldüm. Bu bir yarım. Bu da bir diğer yarısı. İki eş parça. Peki böyle yaptığımda şuradan böldüm. İki eş parça olur mu çocuklar? Bakın bu taraftaki çok büyük ve bu taraftaki çok küçük. Bu iki eş parça olmaz. Çarptı. Şunu ortadan bölüyorum. Bakın çocuklar, ortadan tam iki eş parçaya böldüm. Yine bu da bunun gibi iki yarım. Şunu şöyle buradan kestim. Bakın bu taraf çok küçük. Bu tarafı çok büyük kesmişim, büyük bölmüşüm. Bu da yarım oluşturmaz. Başka bir örnekle devam edeyim. Bu bir bütün elma olsun çocuklar. Bütün elma. Bu bütün elmayı tam ortadan şöyle ikiye böldüm. Çocuklar, bunun yarısı bu tarafta kalacak. Diğer yarısı bu tarafta kalacak. Bunlar da içindeki çekirdekleri olsun. İki tane yarım mı oluştu? Yarım ve diğer bir yarım. Şimdi bu iki yarımı tekrar birleştirdiğimizde iki yarımın bu tarafını alıyorum çocuklar. Ve diğer tarafını alıyorum. Birleştirdiğimde yine tekrar ne olmuş oluyor? Bütün. Konumuza yine örneklerle devam ediyoruz.
Bu sefer ben yine çemberler üzerinden devam edeceğim çocuklar. Şöyle bir tane yarım alıyorum. Bir tane daha yarım. Bir tane daha yarım. Çocuklar, bu çizdiklerin hepsi bir bütünün yarım parçaları. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çocuklar, şöyle 6 tane yarım var. Şimdi bunlardan kaç tane bütün oluşuyor, nasıl bulacağız? Çocuklar, bildiğiniz gibi bir bütünü iki eş parçaya, bir, iki eş parçaya bölüyoruz, yarım oluşturuyoruz. O yüzden o zaman iki tane eş parçayı birleştiriyoruz. İki tane eş parçayı birleştiriyoruz. Ve yine iki tane eş parçayı birleştiriyoruz. Bu iki tane eş parçayı birleştirince, şu iki tane karpuz eş parçasını birleştirince bir bütün oluşur. O zaman burası da yine bir bütün oluşturur. Bu iki eş parça bir bütün oluşturur. Bu iki tane eş parça da bir bütün oluşturur. O zaman şöyle diyebilir miyiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yarım. Kaç tane bütün eder çocuklar? 1, 2, 3. 3 bütün eder. Çocuklar, kesirler konumuz şimdilik bu kadar. Siz de evde ailenizle birlikte meyveler üzerinden bunları pratik yapabilirsiniz. Sonra size verdiğim etkinliklerden konuyu pekiştirebilirsiniz. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.